Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Düzce'den sesleniyoruz. Yanımızda doçent doktor Emin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Emin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Doçent Doktor Emin Özlü, dermatoloji uzmanıyım. Ee, kendi muayenehanemde üç haftadır hizmet vermeye başladım. Ee, daha öncesinde üniversitede e, öğretim üyesi olarak görev yapmaktaydım. Şu anda hastalarıma kendi kliniğimde hizmet veriyorum.
Peki Emin Bey, buradaki tam olarak tedavilerimiz, işlemlerimiz nelerdir?
Burada tüm deri hastalıklarının tedavisini yapabiliyoruz. Bunun dışında e, birçok estetik, kozmetik e, uygulamaları da yapmaktayım. Botoks, dolgu tedavileri, ip askı tedavileri, e, P R P, mezoterapi tedavisi, saç dökülmesi, leke tedavisi gibi birçok e, alanda hizmet vermekteyiz.
Bu tip işlemleri birçok güzellik merkezleri de yapıyor tabii ki ama aslında şu an artık doktorların müdahale edip doktorların yapması gerektiğinden dolayı siz bu işlemleri de burada yapmaya başlamışsınız anladığım kadarıyla. Daha iyi bir güvenle ve daha kaliteli bir hizmetle buradaki müşterilerinize sunuyorsunuz. Peki Emin Bey, işlemlerinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet, kesinlikle haklısınız. E, bu tarz işlemler e, tıbbi uygulamalardır. E, bu tarz işlemlerin mutlaka e, doktor kontrolünde, doktor gözetiminde, doktor tarafından e, yapılmasını e, istiyoruz. Bunun dışında e, tabii ki dediğiniz gibi birçok merdiven altı e, yerde bu tarz uygulamalar e, yapılmaktadır. Bunu kesinlikle önermiyorum. E, burada hastalarımız geldiği zaman e, önce bütünsel bir değerlendirme yapıyorum. E, genel durumunu hastamızın değerlendirdikten sonra e, hastanın ne istediğini de göz önüne alarak ihtiyaçlarını belirleyip daha sonrasında kişiye özel en uygun tedaviyi planlıyorum.
Botoks işlemlerinizden biraz bahsedebilir misiniz? İzleyicilerimiz de bilgilensinler.
Botoks tabii ki e, bugün için e, tüm dünyada en sık kullanılan, e, uygulanan estetik işlemler arasında ilk sırada diyebilirim. E, botoks tedavisini biz aslında yüzdeki e, kırışıklıkların, özellikle üst yüz bölgesindeki kırışıklıkların tedavisinde kullanıyoruz. Günümüzde artık otuzlu yaşlardan itibaren düzenli olarak e, botoks yapılmasını öneriyorum. Çünkü e, botoks kırışıklıkların giderilmesini sağladığı gibi aynı zamanda e, düzenli yapıldığı zaman kırışıklıkların oluşmasını da engelleyen bir tedavi.
E, botoksu kırışıklık dışında, e, aşırı terleme tedavisinde, el, ayak, koltuk altı gibi bölgelerdeki, e, yoğun terleme tedavisinde ve yine, e, diş sıkma, e, bruksizm dediğimiz diş sıkma tedavisinde de kullanabiliyoruz.
Evet, kesinlikle, çünkü izleyicilerimiz bir yandan korkuyorlar botoksun herhangi bir cildime veyahut da vücuduma bir zararı var mıdır diye ama siz buna çok güzel bir açıklık getirdiniz. Çünkü bir tedavi yöntemi olarak da kullanılıyor. Peki botoks yüzümüzden bahsedecek olursak ne kadar süre bir kalıcılığı var? Ömür boyu kalabiliyor mu?
Botoks, e, bir, e, ilaç aslında ve bunun belli bir ömrü var. Botoksun etki süresi ortalama beş altı aydır. E, hem kırışıklık tedavisinde hem de diğer tedavilerde etki süresi ortalama beş altı aydır.
Peki Emin Bey, buradaki dolgu işlemlerimizden de bahsedebilir miyiz?
Dolgu tedavisini de yine, e, birçok durumda, e, kullanabiliyoruz. E, yüzdeki özellikle, e, hacim kayıplarını yerine koymada, kırışıklıkların azalmasında dolgu tedavilerinden faydalanıyoruz. Yine, e, dolguyu, e, hacim sağlama yanında deri kalitesini artırma amacıyla da kullanabiliyoruz. E, yine burada da, e, özellikle otuz yaş üzerinde, e, hastalarımızda sıklıkla, e, dolgu yönteminden faydalanabiliyoruz.
Bizler duyduk ki burada güzel bir lazer cihazı varmış. Bu cihazımızdan da bahsedebilir miyiz?
Evet, lazer cihazımız, e, lekelere özel, e, kullandığımız bir lazer. E, bu lazer, e, dövme silme tedavisinde kullanabildiğimiz gibi bütün lekelerin tedavisinde, yani güneş lekeleri, e, melazma dediğimiz lekeler, onun dışında bazı benlerin tedavisinde kullanabiliyoruz. Cilt tonunu eşitlemek için kullanabiliyoruz ve dövme silme amacıyla bu lazeri kullanabilmekteyiz.
Peki Emin Bey, izleyicilerimize ciltleriyle ilgili bir tavsiye vermek isteseydiniz bu ne olurdu?
Tabii ki, e, birçok hastamız bize, e, cilt konusunda maalesef geç başvurmaktalar. E, özellikle nasıl, e, diğer konularda yatırım yaptığımız zaman bunun ileride faydalarını görüyorsak, cildimize de mutlaka yatırım yapıp cildimize zamanında bakmamız gerektiğini ben düşünüyorum. E, ve bu konuda da özellikle, e, güneşten çok iyi korunmayı tavsiye ediyorum. Çünkü ciltteki yaşlanma sürecini hızlandıran en önemli faktör, e, güneştir. Bunun dışında cildin, e, nemlendirilmesi, e, ve cilt kalitesini düşüren bazı dış faktörlerin, e, engellenmesi, deri kalitesinin korunması anlamında en önemli yapılabilecek, e, faktörler diyebilirim.
Emin Bey, bu güzel ve değerli tavsiyeleriniz için izleyicilerimizin adına çok teşekkür ediyoruz. Peki burada kullandığımız ürünler, malzemelerin kalitesinden de kısaca bahsedebilir miyiz?
Evet, biraz önce de konuştuğumuz gibi merdiven altı, e, birçok yerde, e, maalesef orijinal olmayan ürünler, maalesef cilt için uygun olmayan düşük kaliteli ürünler kullanılabilmekte. E, burada orijinal ürünlerin kullanılması, e, hem güvenlik açısından hem etkinlik açısından çok çok önemli. E, biz de, e, her uygulamamızda mutlaka orijinal ürünlerle, e, gidiyoruz ve, e, hem güvenli hem de etki anlamında olumlu sonuçlar alıyoruz.
Emin Bey, saç dökülmelerine karşı ne gibi bir tedavi yöntemi izliyoruz burada?
Saç dökülmesi yine en sık karşılaştığımız tablolardan. Hem kadınlarda hem erkeklerde çok sık hastalarımız başvuruyor bize saç dökülmesiyle. Burada en önemli nokta aslında saç dökülmesinin tipini belirlemek. Yani, e, alt tipi belirleyerek biz, e, tedavi planı oluşturabiliyoruz. Sık gördüğümüz tablolardan birisi erkek tipi saç dökülmesi. Burada, e, hastayı değerlendirdikten sonra dökülmenin şiddetine göre P R P uygulaması, mezoterapi uygulaması, destek, e, topikal dediğimiz sprey uygulamaları, bazen de, e, tablet uygulamalarını önerebiliyorum. Çok şiddetli olan saç dökülmelerinde de saç ekimi, e, yapabiliyoruz, önerebiliyoruz. Bunun dışında yine kadınlarda da görebildiğimiz, e, telojen dökülme özellikle kadınlarda sık gördüğümüz bir tablo. Burada da özellikle alttaki faktörü belirlemek gerekiyor. E, bu bazen bir vitamin eksikliğine bağlı, demir eksikliğine bağlı, bir tiroid hastalığına bağlı gelişebildiği gibi bazen de dönemsel olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu durumda da önce detaylı, e, hastanın hikayesini alıp gerekiyorsa tetkiklerini yapıp daha sonrasında hasta için uygun olan tedavi planını oluşturuyoruz. Yine bu tip dökülmede de destek tedavilerle birlikte P R P, mezoterapi yöntemleri, e, sık başvurduğumuz tedavilerden.
Peki Emin Bey, hastalarınız ve danışanlarınız neden sizleri tercih etmeli?
Burada şunu vurgulamak istiyorum. E, cilt hastalıkları, e, çok geniş bir kapsam aslında. Binlerce deri hastalığını burada, e, yıllarca süren eğitimimiz sonrasında binlerce deri hastalığına yönelik, e, bilgilerimizi tazeliyoruz, güncelliyoruz. Mutlaka deri hastalıklarının deri hastalıklarına yönelik uzmanlar, yani dermatologlar tarafından tedavi edilmesini öneriyorum.
Emin Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Muayenehanemde hastalarıma geniş vakit ayırabiliyorum. E, hastamın e, isteklerini çok e, geniş zamanda dinleyip e, bu istekler doğrultusunda yapılması gerekenleri ben de belirleyip e, kişiye özel bir tedavi planı oluşturabiliyorum. Ve e, geniş zaman ayırdığımız için daha aslında sağlıklı, daha kaliteli bir hizmet sunabiliyorum.
Emin Bey, son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Çevre iller de dahil olmak üzere Düzce'den ve çevre bölgelerden birçok hastamız mevcut. Ee, biz hem telefon yoluyla, hem mail yoluyla, hem sosyal medya e, aracılığıyla hastalarımıza e, yardımcı olabiliyoruz. Bizlere çok rahatlıkla ulaşabilirler. E, bu anlamda hastalarımız bizlere her zaman başvurabilirler.
Desteklerinizi esirgemiyorsunuz anladığımız kadarıyla bir telefon kadar uzak Emin Bey ve değerli ekip arkadaşları sizlere. Sevgili Emin Bey'e ve değerli ekip arkadaşlarına verdiği güzel bilgiler ve hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.